Evet. Bravo. Haydi hızlı. Başa kadar git gel. Evet, kaydı bak. Başa kadar git. <laughs> Evet tamam, diğer grup. Haydi sıra diğer grupta. Bırak o topu, sen alır onlar. Bırak git sen çalışmana bak. Çabuk çabuk. Bırak öyle sağa sola gitmeyin. Evet başla. Başa getiriyorsun şimdi. Koş. Evet bırak en başa git. Tekrar gel ikinciye. Koş. Düzgün koyun ama. At bırakıp gitme bak nereye gitti top. Göktuğ. Ne, nereye gitti top? Bırakıp gitme, orada durdur topu. Ama içinden koşma işte, dışarıdan koş. Kapakların içine girme çemberlerin. Bak orada yanlış yaptı.